Büyük takım geni diye bir şey var. Galatasaray'ın mazisi saygı duyulası bir mazi. Şimdi sahaya çıktığında özellikle iç saha maçlarında bu maziye göre oyun, bu maziye göre oynamak, buna göre davranmak gibi beklentiler doğuyor ister istemez. Pozisyonun neresi olursa olsun sıralamada. Oyunun buna göre daha sezon başı başlamadan yeni sezon konuşulurken bile Galatasaray bu şekilde oynamalı diyoruz. Şimdi bundan vazgeçmek çok kolay bir şey değil. Ama hafta ve hafta seçebilirsin bunu. Avrupa'da seni başarıya götüren oyunu hafta ve hafta, hatta ileri götürüyorum. Maçın içinde de seçebileceğin dakikalar var. Özellikle 1-0 öne geçtikten sonra 10 Milan'ın bile yaptığı zamanlar, Real Madrid'in yaptığı zamanlar var. 10 kişi topun arkasına getirip arkada Halil gibi, Kerem gibi seni daha rahat kaleye götürebilecek oyunculara bir oyun planı seçebilirsin. 1-0 öne geçtikten sonra. Ha bu beraberinde şu zorluğu getirir. 1-0 oyununda oynaman gereken oyunu anlatıyorum. Hep 0-0 oyunuymuş gibi oynaman gereken oyunu anlatıyorum. Kazanamayabilirsin. Seni kaleye götürür dediğim oyuncuların sana pozisyon çıkaramayabilirler. Maç da 0-0 bitebilir. Ama kaybetmekten iyi olabilir o durumda da.
Ki aslında geçiş dönemi için de iyi bir tercih olabilir Tümer abi. Çünkü şimdi hemen gözün önüne gelebilir belki, izleyenlerimize de buradan bir destek vermiş olayım. Mesela şimdi Erman olsa diyecek yine Premier Lig'den örnek verdim diye. Klopp'un ilk Liverpool yılları, hatta ilk 3 sezonu. Gollerdeki ya özet görüntülerini izlesen görürsün zaten. Gollerde nasıl? Salah koşuyor, Mane koşuyor, film ya sürekli bir koşu var. Sürekli bir koşu var. Yani ceza sahası içinde Liverpool bir kalabalık oluşturmuş da topu oraya değil.
Yani böyle tık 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 boş kaleye bırakılan goller yok.
Değil, hep bir koşu. Yani koşanın önüne atılan toplar ve bu şekilde bir plan. Biraz daha topun gerisinde bekleyen şampiyonluk mücadelesine geldikçe işte gidiyorsun Southampton deplasmanında mecburen kapanan takıma karşı oralarda başka planlar ortaya koyman gerekiyor.
Başka bir şey oynuyor.
Tabii şimdi Domenech Torrent de gelince göreve, hani Guardiola esintileri vesaire basın toplantısında da bu soruldu. Herkesin kafasında acaba Galatasaray bu pas oyununu, ısrarlı o pas oyununu yapacak mı diye hiçbir şey görmedim ben buna dair.
Doğru ama bak onu da konuştuğumuzu hatırlıyorum sevgili Erkut. Bu kadro mühendisinin böyle çok dominant bir oyun oynaması imkansız.
O zaman bu kadroya göre bir oyun belirlemesi gerekecek.
Orada da zaaflar devreye giriyor.
Yapmak istiyor ama yapamıyor.
Seni kaleye hızlı, çabucak götürebilecek bir tane oyuncuya sahipsin. Önlem aldığın dakika Kerem'e soralım hemen burada.
Hızlı mı?
Çok değil. Yani çok hızlı diyemem Morutan'a.
Morutan.
Değil yani topla daha.
Yani rakipten uzaklaşarak, koşuyu uzaklaşarak gidebilecek. Mesela Morutan Halil'in götürdüğü topu götüremez.
Evet.
Goldeki topu. Kısmen hızlı, çok değil, kısmen boş alan bulursa hızlı, seni bayağı hızlı götürebilir.
Evet. Bayağı hızlı.
Planı buraya koyabilirsin. Değil, kesinlikle değil Alparslan, kesinlikle değil Van Aanholt. Barış Alper Yılmaz şurada oynarsa dediğim işi yapabilir.
Aynen.
O zaman kadroyu ona göre yapman lazım. Oyunu seçip rakibe göre verelim topu Kasımpaşa'ya gelsin. Ya Galatasaray takımı topu Kasımpaşa'ya verir mi? Verirse ben burada başka yerden anlatırım ama maça göre, maçın içinde dakikaya göre 1-0 öne geçtikten sonra hakikaten 10 kişi çekemiyoruz değil mi?
Çekemiyoruz henüz.
Henüz.
Çekeceğiz.
Hakikaten 10 kişi şuradan 10 kişi böyle getirip 1-0 öne geçtikten sonra yaslanıp kazandığın topla başka bir oyunu oynayabilirsin. Bak kesinlikle uyuşmaz büyük takım geniyle, kabul ediyorum. Ama mevcut durum için zaman zaman geçerli olabilir Erkut. Burada da şimdi çok iyi oyuncu diyorlar. Kabul. Ligimiz için fena oyuncu demeyeceğim. Kötü değil. Ayağı iyi, geriden oyun kurmakta ısrarla sana yardımcı olabilecek bir oyuncu. Ama iddia ediyorum Galatasaray'ın yediği bütün gollere bakın. İkisinin payı var. Buraları saymıyorum zaten. Buralar sezon başından beri yok. İkisinin de payı var. Bazen stoperin duvarı örer. Geçemezsin stoperini. Biraz uzaklaştıkları dakika başlıyor.
Peki Tümer abi şöyle bir şey olsa bugünkü şartlarda Berkan Taylan yok, Feghouli yok, Babel yok vesaire. Biz Cicaldau'yu savunmanın önünde derin oyun kurucu olarak 6 numara.
Güzel, nefis. Aldık buraya, tek ön libero'da oynadım ben.
Evet. Yarın Aytaç mesela Joseph modeli, Pjanic Joseph olduğu gibi.
Ben tek ön libero oynarım.
Bugünkü şartlarda söylüyorum.
Ben tek ön libero oynarım. Kerem, Barış Alper Yılmaz yaparım.
Morutan'ı ortada kullanabilirsiniz.
Cicaldau'nun pozisyonuna Morutan'ı atalım.
Aynen.
Bir şey olabilir. Torrent'in yapamadığı kısmından böyle söyleyebiliriz. Çünkü bu çıkan kadronun özellikle bu iki ön liberoyla Erkut atak devamlılığı sağlayıp çabucak kaybettiği yerde çabucak rakipten alıp tekrar topa sahip olabilecek meziyette iki ön libero değil burası. Olmaz. Bu mesafede açıldığı dakika Galatasaray Kasımpaşa korner atarken golü buldu.
Aslında Galatasaray Kasımpaşa'nın atması gereken golü attı.
Golü buldu.
Kasımpaşa da Galatasaray'ın atması gereken goller attı. Çünkü ceza sahası içi vuruşlar hepsi.
Doğru. Peki. Peki bu bize ne söylüyor? Kasımpaşa korner atarken havuza düşen topu sanıyorum Tarkan kayarak uzaklaştırmaya çalıştı.
Evet.
Oradan bir uzun pas Halil'in önüne gidip golü yaptı Halil. Şimdi 1-0 öne geçtikten sonra hakikaten oynayabileceği bir oyun var. O zaman Kerem, o zaman Barış Alper Yılmaz hakikaten ön tarafta fark yaratabilir sana. Ama öbür türlü çok zor. Dominant oyun oynaması çok zor bu kadronun senin.
Buradaki bu akşamki özellikle Alparslan'ın orta sahadaki orta sahada oynama tercihini biraz şu sendromu anımsatıyor bana. Hani senin de formasını giydiğin Del Bosque zamanındaki Beşiktaş'ta o karşı atakları durdurabilmek için bir çözüm üretmeye çalışmıştı. İbrahim Toraman'la.
İbrahim Toraman'a falan
Evet, İbrahim Toraman'ın ön libero oynamasıyla aynı bence Alparslan'ın ön libero oynaması.
doğru. Zaman zaman yabancı teknik adamlar bu yanılgılara düştüklerine şahit olduk. Bu tip yanılgılara.
Çünkü niye geçen hafta 4 gol yemişsin?
Biraz arayış da var. Biraz arayış da var. Orayı biraz daha güçlü tutalım. Orayı biraz daha defansif kılalım. Geninden uzaklaşacaksan seni Mart ayında izleyeceğiz. Galatasaray Mart ayında şu çıktığı kadroyla hiçbir maça çıkmaz. Tabii ki gelenler olacak. Tabii ki eksikler, sakatlar, cezalılar tamamlanacak. Ama seni kaleye götürebilecek bir planla oynaman lazım.